Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar. İyi Ramazanlar diliyorum. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat on elli altıda Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber ile karşınızdayız şu anda arkadaşlar. İki tane arka arkaya haber bildirdi Girişim Elektrik e, ve bugün de hisse oldukça olumlu yansıdı. Bu iki haberi de arka arkaya bulabileceksiniz bu videomuzda. Evet, Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi, yeni iş anlaşması ilk haberimiz bu. Yapılan açıklama güncellememe hayır, düzeltmeme hayır, ertelenmiş bir açıklamama hayır. Müşterinin tedarikçinin adı soyadı ticaret ünvanı Akça Hazır Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dostlar, buradaki bilgiyi bir yatırım tavsiyesi olarak almayın, bunu hatırlatalım. Unutmadan geçmeyelim, onu söyleyelim. Ciro ve karlılığa olumlu etki sağlaması bekliyormuş arkadaşlar bu anlaşma. Şirketimiz Akça Hazır Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Denizli ilinde bulunan arazilerine beş nokta bir H kapsamında öz tüketim arazi güneş enerji santralleri yapılması hususunda Akça Hazır Beton Sanayi Ticaret Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli toplam üç milyon dört yüz yetmiş bir bin Amerikan dolarıdır. Yani güncel baz Amerikan doları Türk lirası kuru ile anlaşma bedeli altmış altı milyon sekiz yüz seksen altı bin arkadaşlar. Evet, Girişim Elektrik'ten yine önemli bir anlaşma. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız saygılarımızla diyor. Evet, altmış altı milyon sekiz yüz seksen altı bin bu ilk iş anlaşmasıydı. Şimdi Girişim Elektrik'in bugün bildirmiş olduğu ikinci kap haberine de geçelim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bir ihale süreci sonucu olarak bildirilmiş. Görüyorsunuz kamu aydınlatma platformuna ihale sonucu bildirimi. Güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. İhale konusu gazlı hücre köç standart alımı işi. Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi on bir sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde sözleşme imzalanacaktır diyor. altı milyon iki yüz elli bin Amerikan doları. on iki yirmi altı iki bin yirmi iki tarihinde kamu aydınlatma platformunda kap yapmış olduğumuz bildirimde şirketimizin Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi tarafından on iki yirmi altı iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirilen gazlı hücre köç standart alım işi konu ihaleye katıldığını ve en avantaj fiyatı vererek ihalede birinci olduğu bildirilmişti. dördüncü ayın on birinde sözleşme imzalanmış arkadaşlar. yüz yirmi milyon dört yüz otuz yedi bin liralık bir anlaşmaymış bu da. yüz yirmi milyon dört yüz otuz yedi bin. Aynı anlaşmanın benzerini biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün Astor Enerji yaptı. Kanalımızda onun videosunu da yayınladık. Merak edenler onu da izleyebilir. Evet dostlar, şu anda gördüğünüz gibi Girişim Elektriğin iki tane yeni bomba gibi bir iş anlaşmasını sizlere duyurmuş bulunmaktayız. E, baktığınız zaman ikisi arkadaşlar iki yüz, e, iki yüz yedi milyondan fazla yapıyor.
iki yüz yedi milyon liralık büyük bir iş anlaşmasına aynı gün içerisinde imza atarak kamu aydınlatma platformuna Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt Anonim Şirketi bildirmiş durumda. Hissenin isterseniz bir durumuna bakalım çünkü bu on buçukta yayınlanmış bir bildiriydi. İki, iki tane anlaşmada arka arkaya yayınlandı. Bir hissede son durum nedir bir görelim. Evet sevgili dostlar, Girişim Elektrik şu anda üç nokta altmış bir ile yukarıda, e, gördüğünüz gibi e, negatife de düşmüş ama bugün pozitiflik daha fazla hissede. Son beş güne baktığınızda yüzde yirmi yedi nokta doksan beş gibi büyük bir kazanç söz konusu. Son bir ayda da yirmi bir nokta otuz sekizde son bir ayın belki de Borsa İstanbul'daki kazanan hisse, iyi kazanan hisselerinden ve bu kap bildirileri, iki tane birden kap bildirisiyle birlikte iki yüz yedi milyon üzerindeki bu, e, yeni iş anlaşmasıyla birlikte arkadaşlar hisse üç nokta yetmiş dokuz pozitif durumda ve endeksin çok üstünde bir kar söz konusu. Çünkü endeks sıfır nokta sıfır yetmiş iki ile paralel seyrediyor şu anda arkadaşlar. beş bin doksan altı puanda, e, beş bin yüz ondan aşmıştı biliyorsunuz. Buna rağmen Girişim Elektrik, e, gördüğünüz gibi Sanayi ve Taahhüt Ticaret Anonim Şirketi on altı on yedi güncellemesiyle üç nokta yetmiş dokuz pozitif durumda. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.